Çok değerli hemşerimiz, şu anda Sincan Pınarbaşı'ndayız. yüz on beşinci caddenin ÇORUM Caddesi olarak değiştirdiğimizden dolayı şu anda Büyükşehir Belediyesi tarafından ÇORUM Caddesi tabelalarımız asılıyor. Buradan Ankara Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne çok teşekkürlerimi sunuyorum. Şu anda
Milletimiz var olsun.
yüz on beşinci caddeye ÇORUM Caddesi tabelalarını asıyoruz. Demek ki çalışınca, demek ki mücadele verince, demek ki uğraşınca her platformda hakkını alıyorsun. Değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerimiz, bundan sonra siyasette de, ticarette de Çorumlar önde gidecektir Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi üç seçimlerinde biz de istediğimiz yerlere, milletvekilliklerinde, belediye seçimlerinde istediğimiz yerlere artık hakkımızı alacağız. Ankara'da yaşayan bir milyon Çorumlu olarak biz de Türkiye'nin her yerinden nerede üç milletvekili, beş milletvekili, on milletvekili çıkaran varsa biz de oy potansiyelimize göre, nüfus sayımıza göre hakkımızı alacağız. Değerli kardeşlerim,
Konuş be reis.
işte ÇORUM Caddesi, yüz on beş cadde artık ÇORUM Caddesi'dir. Uğraştık, mücadele verdik, başardık. Buradan ilgilenen tüm büyüklerimize, Büyükşehir Belediyesi'ne, encümen üyelerine teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerimiz, artık yeni Türkiye ile birlikte Çorumlar da hak ettiği yere gelecektir. Kimsenin şüphesi olmasın bundan.
Biz elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Sincan Çorumlar Dernek Başkanı olarak gecemizi gündüzümüze katıp hemşerilerimiz için hakkımızı her platformda arayacağız. Kimsenin bundan şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, bundan sonra Çorumlar partiler üstüdür. Bundan sonra Çorumlar her platformda hakkını arayacaktır. Şu anda uğraştık, mücadele verdik. İşte Sincan Pınarbaşı Mahallesi'nde bulunan yüz on beş cadde Çorum tabelasını Çorum Caddesi olarak astırıyoruz. Değerli kardeşlerim, hakkını aramazsan kimse sana bu devirde bir şey vermiyor. Uğraşacaksın, mücadele edeceksin. Ankara'da bulunan bir milyon Çorumlu'nun hakkını her platformda arayacağız. Kardeşlerim, kimse bana ne demesin. Artık biz uyandık. Artık kimsenin arka bahçesi olmayacağız. Artık biz de hakkımız oy potansiyelimize göre milletvekili olsun, bakan olsun, belediye başkanlıklar olsun, meclis üyeleri olsun, her platformda hakkımızı alacağız. Yeter ki yanımızda olun. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, Pınarbaşı Çorumlar Caddesi vatana, millete hayırlı olsun. İşte tabelamız, işte Çorum, işte biz buradayız. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunarım.
Ağzına sağlık.